Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda havacılık sektörünün yer hizmetleri tarafını konuşacağız. Türkiye'nin en köklü yer hizmetleri şirketlerinden Havaş'ın Genel Müdürü Mete Erna konuğumuz. Mete Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Şimdi yer hizmetleri denince Türkiye'de Havaş akla geliyor. Havaş da artık Türkiye ölçeğinin çok dışına çıktı. Yurt dışına açıldı. Çok sayıda ülkede varlık gösteriyor.
Doğru.
Öncelikle seyircilerimiz bir Havaş'ı tanısın. Ne kadar ülkeye gittiniz, neler yapıyorsunuz, hizmet çeşitliliğinde neler var bir Mete Bey'den dinleyelim.
Peki, teşekkür ediyorum. Havaş dediğiniz gibi aslında yer hizmetleriyle adı özdeşleşmiş bir kurum Türkiye'de. Çünkü zamanında devlet tarafından bu iş yapılırken Havaş markası zaten oluşmuş. USAŞ'tan ayrılarak 95 yılında çok başarılı bir özelleştirme sürecinden geçmiş.
Evet.
Bugün de TAV grubu bünyesinde, TAV Havalimanları bünyesinde faaliyet gösteren bir kuruluş. Üç ana faaliyet alanımız var. Bunlardan bir tanesi yer hizmetleri, diğeri otobüs hizmetlerimiz, üçüncüsü de kargo, antrepo faaliyetlerimiz. Türkiye'de 29 havalimanında yer hizmetleri veriyoruz. Bunun dışında 2010 yılından beri Letonya Riga Havalimanı'nda faaliyetlerimiz var yer hizmetlerinde. Ve buna ek olarak Türk Hava Yolları ile beraber %50-50 ortaklığımız olan TGS, Turkish Ground Service'te Türkiye Havaş ve Türk Hava Yolları ortak kurduğumuz, evet, aynen öyle.
Havaş olarak oradasınız. Ortaksınız. Yani Havaş hissi iştiraki gibi diyelim.
Türk Hava Yolları ortak iştirakimiz TGS.
Evet.
O da Türkiye'de gene 8 havalimanında yer hizmetlerini sürdürüyor. Buna ek olarak 19 havalimanında, 19 şehirde Türkiye'de otobüs faaliyetlerimiz var. Havalimanı ve şehir merkezleri arasında otobüs faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ki aslında kamuoyunda Havaş'ın en çok tanınan, Havaş markasının bilinen yüzü aslında bu toplamda yer hizmetlerinin yanında çok küçük bir payı olmakla beraber finansı olarak marka değerimizi çok arttıran, kamuoyunda çok bilinen yüzü Havaş'ın otobüs faaliyetlerimiz.
Bilinen yüzü.
Ve buna ek olarak Türkiye'nin kargo trafiğinin en büyük olduğu işte yeni İstanbul Havalimanı, İzmir, Ankara ve Antalya Havalimanı'nda da kargo faaliyetlerimiz var. Hava kargolarına uçaklarla gelen gene yer hizmetlerini ve depo hizmetlerini sağlıyoruz.
Şimdi yer hizmetleri denince biraz daha da yolcuya temas eden noktalarından da biraz bahsedebilir miyiz?
Çok doğru. Çok doğru. Yer hizmetleri aslında bizim sektörde kullandığımız bir kavram ama çok yolcu bunu çok görmüyor tabii aslında.
Evet.
Yani terminalin arkasında aslında bizim esas işimiz.
Çünkü
Otobüslerimiz terminalin önünde şehirde çalışıyor ama bizim esas işimiz
aslında birçok kontuarda öndesiniz de ama değişik havayolları şirketler adına hizmet verdiğiniz için yine görünmüyor.
doğru. Aynen öyle. Aslında bizim esas yer hizmetleri faaliyet alanımızın kapsamında yolcuların check-in işlemlerinin, bagaj kabullerinin yapılması, boarding işlerinin, uçağa biniş işlemlerinin yapılması, kimlik kontrolleri, seyahat dokümanlarının kontrolleri, uçak altında bagajların ve kargoların uçağa yüklenmesi, terminal uçak arasında bunların taşınması, uçakların kabin temizlikleri ve uçakların kalkabilmesi için ihtiyaç duydukları temel ekipmanların temin edilmesi.
Taşınması, evet. İlk yurt dışına açılış hikayeniz nasıl başlamıştı?
Havaş aslında yurt dışına açılması biraz TAV'la beraber, yani bu vizyonu Havaş'a TAV getirdi.
TAV'la beraber oluyor, evet.
TAV biliyorsunuz zaten havalimanı alanında dünyanın en büyük işletmecilerinden bir tanesi. Ve TAV'ın havalimanı faaliyetleriyle beraber büyümesi Havaş'a da aslında bu anlamda bir olanak sağlıyor. Çünkü aynen öyle.
Ufuk açıyor.
Çünkü TAV havalimanı işletmecisi olarak yurt dışına açıldığı zaman orada yer hizmetleri faaliyetlerini de bazen bünyesinde bulunduruyor. Veya yer hizmetlerinde de grup şirketleriyle beraber faaliyet gösterme olanağı ortaya çıkıyor. Bizim de bu konudaki ilk hikayemiz aslında 2010 yılında Riga'da ortaya çıktı.
Başlıyor.
Orada Letonya'nın milli havayolu Air Baltic tarafından yapılan yer hizmetleri faaliyetlerinde bu işi ayrıştırıp farklı bir şirket olarak yapılırken biz ortak olduk o faaliyete. Daha sonra Air Baltic'in içinden geçtiği yeniden finansal yapılandırma süreçlerinde de şirketin %100 hissesini alarak Havaş bünyesinde konsolide ettik. 2010 yılından beri o faaliyetlerimiz devam ediyor. Çok yakın zamanda da biliyorsunuz Zagreb Havalimanı'ndaki yer hizmetleri şirketini bünyemize kattık.
Zagreb, evet. Zagreb detayı nasıl gelişti?
Zagreb şöyle aslında bizim ta 2014-2015'ten beri takip ettiğimiz bir projeydi.
Evet.
Zagreb Havalimanı da bir konsorsiyum tarafından 2013 yılında özelleştirilmiş ve TAV orada küçük ortak olarak bu konsorsiyumda bulunuyor. Ama konsorsiyum kendi yapmak istediği havalimanı işletmeciliğine odaklanmak istediği için bu tür servis faaliyetlerini bünyesinden çıkarmak istiyordu.
Dışarı çıkıyor. Evet.
TAV'la beraber biz de sürece katkıda bulunduk 2013-14'ten itibaren ve yer hizmetleri faaliyetlerinin verimli, para kazanan, günümüz uluslararası standartlarına uygun şekilde hizmet vermesini sağlayacak şekilde bir takım yönlendirmelerde bulunduk. Süregelen çalışmalardan sonra aslında pandemi öncesinde büyük ihtimal biz bu satın almayı tamamlama noktasına gelmiştik ama pandeminin ortaya çıkması iki tarafı da bir önümüzü görelim noktasına getirdi.
Yapacaktınız. Evet.
Ama pandeminin de yavaş yavaş artık sonlandığını, tünelin ucunda ışığı gördüğümüzü düşündüğümüz için bu satın almayı sonunda imzaları attık.
Şimdi Riga, Zagreb yavaş yavaş Avrupa'nın merkezine doğru yaklaşıyorsunuz.
Şimdi aslında bizim yani büyüme hedefimiz var. TAV'dan bu konuda aldığımız vizyonu biz de koruyoruz. TAV gibi biz de yurt dışında büyümeye gayret ediyoruz. Hedeflediğimiz genel coğrafya daha çok Orta ve Doğu Avrupa. Bizim için girdiğimiz pazarlarda hızlı bir büyüme olması bizim için de cazip kılan bir şey. Çünkü bizim sektörümüzde karlılık sağlayan en önemli unsurlardan biri ölçek ekonomisi. Çünkü bir yatırım yapıyorsunuz, ekipmanlarınızı getiriyorsunuz, know-how getiriyorsunuz, personelinizi getiriyorsunuz. Bunları mümkün olan en verimli şekilde, en yoğun şekilde kullanarak hizmet üretmeniz lazım ama hizmetin ne zaman üretileceğini siz belirlemiyorsunuz bizim sektörümüzde. Hava yollarının tarifeleri belirliyor. Dolayısıyla bizim amacımız olabildiğince atıl kapasitenin olduğu, kaynağımızın olduğu ama uçağın olmadığı saatleri doldurmak.
Dolayısıyla Doğu Avrupa, Orta Doğu, Afrika, yani
Orta Doğu ve Afrika. Evet. Buralar daha hızlı büyüyen pazarlar. Artı TAV Network'ünde de, TAV Network'ündeki havalimanlarında da büyüme potansiyelimiz var.
zaten takip ediyorsunuz oraları.
Aynen öyle.
Bazıları zaten sizde.
Makedonya'da, Gürcistan'da ve en son TAV'ın çok önemli bir yatırımı Kazakistan Almaty Havalimanı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu üç havalimanı, ülkedeki havalimanlarında TAV'ın olduğu yerlerde de Havaş markasını getirmek için çalışmalarımız devam ediyor.
Almatya'ya ne zaman başlarsınız?
Aslında orada bir danışmanlık sözleşmesiyle şu anda ilerlemeye başladık. Orada arkadaşlarımız gene havalimanının yönetimiyle beraber çalışıyorlar. Orada da hem kargo faaliyetleri hem yer hizmetleri faaliyetleriyle ilgili bir potansiyel var Havaş için. Orada şu an beklediğimiz konu Kazakistan'da henüz regülasyon anlamında son noktaya varmış değil. Yer hizmetleriyle ilgili mesela bir regülasyon yok.
Yok.
Bununla ilgili bir taslak çalışma var. O taslak çalışmanın ortaya çıkması lazım. Biz de ona uyumlanarak Havaş'ı nasıl konumlandıracağımıza karar vereceğiz.
Peki bu pandemi, salgın sürecini nasıl geçirdiniz? Neler yaptınız? Size ne kattı, ne götürdü?
Pandemi tabii havacılık sektöründen herkesten çok şey götürdü. Özellikle finansal olarak. Ama özellikle Türkiye'de Devletimizin kısa çalışma ödeneğiyle tüm sektörlere verdiği destek bizim finansı olarak başımızı suyun üstünde tutabilmemizi sağlayacak bir olanak sağladı bize. Ama gene de hala tam toparlanmış değiliz. Pandemiden önce 2019 yılında yaklaşık 170 milyon euro ciroya ulaşmıştık. 142 bin uçuşa hizmet vermiştik. Burada 2021 yılında yaklaşık %70 kadar bir toparlama sağlamış durumdayız.
Evet. Yine toplam anlamda sektörün biraz üzerinde.
Yani şöyle, dünyanın başka ülkelerine göre Türkiye aslında gene daha iyi toparlıyor, daha hızlı toparlıyor.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin güçlü bir iç hat pazarı var her şeyden önce. Artı Türkiye bir turizm ülkesi olarak yurt dışından gelen turistlere de Türkiye'ye gelmeyi hep kolaylaştırdı. Rusya da bu anlamda kendi vatandaşlarını çok sıkmadı. Mesela Rusya pazarı çok önemli rol oynadı 2020 ve 21 yıllarında Türkiye'de turizm ve havacılıkta. Ama mesela Avrupa daha zorlandı çünkü Avrupa ülkeleri daha katı kurallar uyguladılar bir nebze ve Türkiye'ye gelen yabancı Avrupalı turistlerin kendi ülkelerine dönmeleriyle ilgili bir takım sıkıntılar, kısıtlamalar ortaya çıktı. Ama Türkiye'ye gelirken hiçbir sıkıntı yaşamadılar. O anlamda Türkiye bu anlamda şanslı diye düşünüyorum. Ama Letonya'daki operasyonumuz mesela daha zor dönemler geçirdi. Orada şu an Zagreb'de mesela toparlama geçen yıl %40'tı. Letonya'da %40'ları aşamadı. Yani Türkiye'de bizim %70-60 dediğimiz toparlanma en azından Havaş özelinde. Oralarda daha geriden geliyor.
Şimdi diğer taraftan da müthiş bir dijital çağda yaşıyoruz. Artık nesnelerin interneti dediğimiz o bilişim teknolojileri, telekomünikasyon sektöründe cihazlar birbirini tanıyor. Otomasyon sistemleri, yüz tanıma sistemleri, havacılık da bundan en fazla etkilenen demeyeyim de uygulamaya ilk önce alan sektörlerden birisi. Bu tarz gelişmeler size nasıl yansıyor? Siz neler yapıyorsunuz bu konuda?
Valla biz çok uzun süredir aslında şunu söylüyoruz. Biraz önce bahsettim ya, faaliyet alanlarımızı anlatırken işte yolcuların check-inlerini, evrak kontrollerini, uçağa binişlerini yaptığımızı. Mesela yolcu hizmetleri diye biz tanımlıyoruz bu alanı. Bu yolcu hizmetleri faaliyetimizin zaman içinde teknolojinin gelişmesiyle aslında giderek ortadan kalkacağını ve buna çok ihtiyaç kalmayacağını biz çok uzun süredir öngörüyoruz. Ama biz bu konuda çok sürükleyici değiliz. Burada aslında havalimanı işletmecilerin, otoritelerin ve hava yollarının önderliğinde bu faaliyetler, bu gelişimler yürüyor.
Evet.
Ve tabii ki en başta teknoloji şirketlerinin liderliğinde bunlar yürüyor. Biz bunlara uyumlanmaya çalışıyoruz.
Ama şunu biliyoruz, giderek işte self check-in, yani kendi başına aplikasyonlardan yolcuların check-in işlemlerini yapması, elektronik biniş kartı alması, kendi başına bagajı teslim edebildiği kontuarlar, bunlar şu anda çok küçük çaplı trial aşamasında, deneme aşamasında. Uçağa biniş noktasında hala biyometrik olarak yolcuyu tanıyıp kapıyı açmaya henüz cesaret etme noktasına gelemedik. Çünkü güvenliğe çok dokunan bir husus bu. Ama o da zaman içinde olacak. Dolayısıyla aslında belki yolcu havalimanına girdikten sonra bir gün geldiğinde uçağa hiç kimseyi görmeden geçebilir duruma gelecek. Bunu biliyoruz ama uçağın altında o bagajların yüklenmesi, kabinlerin temizlenmesi, onların yolcuların terminalde, körükte değilse uçak, uçağa getirilip götürülmesi işlemleri için her zaman yer hizmetleri şirketlerine ihtiyaç olacağını düşünüyorum.
Hiçbir zaman. Evet. Mete Bey, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Havaş'a, özellikle de yurt dışındaki Havaş'a başarılar diliyorum.
Ben de davetiniz için ve Havaş'a yer verdiğiniz için programda çok teşekkür ediyorum.